Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha beraberiz. Bugün size köyümüzün son halini arkadaşların e, köylerini göstereceğim. Bu arada şunları bir an önce toplayayım. Az önce bir saldırı yemişim on bir on iki dakika önce. Bir tane şerefsizin tek köy binamı almış gitmiş. Hmm. Ondan sonra arkadaşlar köyü gösterdikten sonra e, şey yapacağım. Ne, neydi adı? Ha, bir tane savaş yapacağım arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Bir dakika bakayım arkadaşlar, kusura bakmayın. İyi yani, idare eder. Parası da boş yükseltiyor. Şimdi en başta kendi köyümü göstereceğim. Bu arada videoda da şunu basayım arkadaşlar. Bastım, çok iyi. Bu iksiri harcamamamın sebebi şu. Ee, şeye basacağım arkadaşlar. Cadıyı açacağım büyük ihtimalle. Hmm. Bu arada arkadaşlar bir kışlamı sekiz yaptım. Ee, artık her kışladan şifa üretebileceğim. Şu kışlamı şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar, şunu da basayım. Büyüleri falan dolu işte. Şimdi benim yapmak istediğim şey şu. Bütün savunmamı son seviye yapıp şu okçu kulelerini on bir yapmayacağım. on yapacağım hepsini. on bir yapmaya hiç gayret göstermeyeceğim de. Önceden arkadaşlar ben iksir sıkıntısı çekiyordum. Altının boldu. Şimdi altın sıkıntısı çekiyorum. İksirim bol. Gördüğünüz gibi şu kısıya sekiz yaptım. Bu kışlamda sekiz, dokuz, on. Şu topta arkadaşlar içeriden ses gelebilir. Babam gelin zaten evindeyim. Yani. Ee, bakalım. İşte ondan sonra şu sonraları iki yaptım. Göstermiştim önceki videoda. Videoda. Şunu oynattım arkadaşlar. Daha yeni oldu. Şimdi diyorum şunu bassam. Şu oluyor. Tabii ben de boş durmadım yani. Bunları falan yükselttim. Her neyse diğerlerinin köyüne geçelim. Ee, Can'ı comeback göstermemiştim. Can'ı Azuruzi ve Ahmet'i göstermiştim. Şimdi de sonraki üçüyü göstereceğim. Şimdi comeback'e geliyoruz. Comeback'te askerlerin seviyeleri idare eder. Bob'unu beş yapsan iyi olur. Ejderi üç yapsan iyi olur. Pekka'yı iki yapsan iyi olur. Domuz birincisi bir. Bu köy binası yedideki büyüler be-, benim de aynı çünkü bu. Ondan biliyorum. Ee, şey, köy binası sekiz.
Bakalım iyice. Tamam. İyi. İksiri çağırıyorsun. Klan savaşlarında da hiç aktif değilsin bence. Benim yıldızım ben senden fazla. Azsa bile boş ver. Bu ne ya? Full büyücü yapmış. Şok oldum. Her neyse. Hmm, köy binasını dokuza basıyor. Bence bu yanlış bir hamle. Benim yaptığım hamleyi yapmamalıydı. Arkadaş niye topu geçiyorsunuz en başta? Sıralama bu. Havan, büyücü kulesi, hava savunması, okçu kulesi ve top. Sonra da bomba, hava bombaları falan. En son altın madenleri ve iksir toplayıcıları ve gizli testler kalacak. Kaç inşaatçısı var? bir, iki, birden çalışıyor, on iki yükseltiyor. Yani idare eder. Şu bombaların kaç seviyelerine bakayım. Yükseltmemiş. Bu kaç? Birinci seviye yükseltmemiş hiç. Dev bomba falan önem vermemiş. Yani dev bomba önem vermiş ama şunlara önem vermemiş. Şu hava bombalarına. Gizli testleri kaç? üç. Kötü bence. Hemen köy binası dokuza geçmemeni tavsiye ederim. Yani iptal etmeni tavsiye ederim. Şimdi diğer Bay Karataş geliyor sonra. Gelelim köyünü göstermiştim. Köy binası yedi bir arkadaşımız bu. Ejder'in iki yapmasını tavsiye ederim. Domuz minicisi açmasını tavsiye ederim. Barbar Kral'ın beş yapmasını tavsiye ederim. Yani o kadar derim ben. İyi. Klan savaşlarında aktif misin? Aktif değilsin. Yani çok az yapıyorsun. Yani bu da yıkılmış bir köy ama yeni inceleme. Ee, şey bu Tesla üç yap. Benim Tesla'larıma bakmayın. Düşük zaten biliyorum. Onları da ben kısa zamanda yükselteceğim. Hemen üç yapacağım hepsini. Ne yükseltiyor? dokuza yükseltiyor. Hmm. Tamam. Ejderi düşük sadece. Ne idare eder? Yani. Şu deponu iki yapmanı kesinlikle tavsiye ederim. Zaten söylemiştim Barbar Kralı beş yap diye. Evet arkadaşlar, sonra ne var? Taner var. Taner'i göstereceğim. En başta söyleyeyim. Yani benim bağışlanan birliğim bir senden fazla. Ben birazcık daha bağış yapacağım arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim size. Bakalım Barbar Kralı beş. Ee, büyüleri kötü. Köy binası sekize göre öfke büyüsü kötü. dört yapması lazım.
Valkyrie ve Golem'i açmamış. Bunu vurguyla söylemek isterim. Goblin'i iki, duvar yıkıcısı iki, balonu üç. Rezalet. Goblin haritasında beni geçmiş. Yani iyi. Klan savaşlarına da pek katılmıyor. Ben arkadaşlarıma söylerim ki bu Taner'i bir klandan atsın. Adamın köyünü yok etmişler ama yine kalanlarla konuşabiliriz. Ee, ne yükseltiyor? Ona çıkarıyor. Of. Kesin ikisi bekliyor. Bayağı almışlar. Asker seviyeleri zaten bakmıştık. Barbar Kralı beş. Kulesini dokuza çıkarıyor işte ondan sonra. bir, iki, üç. üç inşaatçısı var herhalde gördüğüme göre. Şu bombalısı kaç? üçmüş. Bombalar falan önem vermemiş. Şunlar iki veya birdir. ikiymiş. Önem vermemiş hiç. Bunlara da önem vermemiş. Önem vermesini tavsiye ederim. Yoksa büyük ihtimalle ben seni klandan atacağım Taner. Yani Can abi kal dese birisini klandan atacağım. Çok kötüsün. Evet arkadaşlar, bir de saldırı yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da bölümün sonuna geleceğiz. Ee, arkadaşlar benim arayacağım köy şöyle bir iki yüz binlik ganimeti olacak. Bu arada artık kupa toplamayı bıraktım. Hedefim düşmek zaten altın bire falan. Ya da işte kristal üçün son köşelere düşmek. Köy binamı içerirsem emin olun ki gene beni iki bin üç yüze çıkartacaklar. Oo, iyi miymiş? Yani idare eder. Şimdi on dört tane domuz binicimiz var. Alıyoruz arkadaş. Şuraya bırakalım diye bomba çıkacak mı? Ya bomba yapmış, çok güzel. Giriyoruz arkadaşlar. Şuraya bir öfke. Şuraya bir can. Abo. Şuraya bir hemen can bir atalım da bari canlar gitmesin yavrucaklar. Ya. Bir dakika arkadaşlar, şunları çekelim. Bu arada kusura bakmayın, Facebook'tan mesaj geldi. Şuraya çekelim onları. Gelin bakayım. İşte ben balonların bir özelliğinden nefret ediyorum. Çok yavaşlar. Niye hep yavaş gelirler ki balonlar? Nefret ederim. Oo iyi. Every way that I can.
Gel azıcık da balonları çekelim. Şuraya. Şuraya çekelim. Şöyle, şöyle gelsinler. Evet, cam büyüsü. Bırakalım. Hop. Oo, feci gitti uç kraliçe. Neyse şuradaki altını alsam bana yeter. Ben eh, bırakabildim. Şu bırakalım da bırakalım arkadaşlar. Alalım arkadaşlar ganimeti ve demir yumruk özelliğini kullanalım barbar kanımız. Aha, tamam oldu. Heh, tamam. Şurayı yıktık mı? Tamamdır. Şu altını da alalım. Çok istiyorum bak şu altını almayı. Şuradan altın. Çekemedim, ondan oldu. Tamam, çok iyi, alıyoruz. Oo, yarasın. Aldık yani, idare eder. Yine de yıldız alamadık. Benim için sorun değil zaten. Ben kupa düşmek istiyorum. yetmiş yedi bin idare eder yani. Birazcık da olsa iyi. Arkadaşlar yetmiş, yetmiş yedi bin almam iyi oldu. Çünkü şunu basacaktım. O yüzden hiç param yoktu zaten. Bastım. Heh. Ondan sonra da arkadaşlar, pardon kusura bakmayın. Şunu basacağım ona. İki tanesini de bastım. Şunları basayım. Ondan sonra bölümün sonuna gelelim. Ya. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Lütfen beğen veya beğen butonunu tıklayın. Bunlar gerçekten ciddiye alıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.